İş adamısınız. Orada çıkarlarınızı e, çıkarlarınız için diyor rüşvet verebilirsiniz. Ve bunu diyor serbest bıraktım. Yani içeride rüşvet yasak kendi ülkesinde ama yurt dışına çıktığında orada burada şurada kendi çıkarın için, şirketinin çıkarın, e, çıkarın için e, rüşveti serbest kılıyor. Ve imzalarken de bakın o kadar tuhaf bir insan ki gerçekten tedaviye ihtiyacı var bu insanın. Bunu imzalamak cesaret ister diyor. Ahlaksızlığın önünü açıyor ya. Ahlaksızlığın önünü açan bir insandan bahsediyoruz. Böyle bir kişi. Bu olabilir mi? Olmaması gerekiyor aslında. Peki günün sözünü biz de şöyle özetlemeye çalıştık. Yolsuzluk üzerine yaptık. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir araştırma var. Bu son araştırma. yüz seksen ülke arasında Türkiye yolsuzluk ve rüşvette yüz yedinci sırada. yüz seksen ülke arasında yüz yedinci. Diplerdeyiz yani, kötü durumdayız. O yüzden yolsuzluk ve rüşveti yurttaşa sorduk.
Bugünün sorusu, ülkede sizce yolsuzluk var mı? Rüşvet vermek yaygın mı? İşte yanıtlar.
<laughs> Çok komik bir soru. Yani her yerde, her konumda var, çok var.
Kanıt sunamam ama bence olabilir ya. Mümkün gözüküyor toplumsal yapıya bakınca.
İzlediğimiz kadarıyla, takip ettiğimiz kadarıyla maalesef var gibi gözüküyor.
Bir belediye başkanı beş sene görev yapıyor. yüz trilyon, yüz elli trilyon takıyor gidiyor. Kimse sormuyor. Gariban bir, bir tane simit çalsın, git, gitsin cezaevlerinde sürünsün.
Yine çıkıyor rüşvet. Ezelden beri var.
Direkt kanıt olarak sunsak zaten bu bir suç teşkil ediyor. Ama zaten kanıtlanamadığı için bunlar artmaya devam ediyor.
Alası var, alası. Hem de çok büyük yolsuzluk var.
Yolsuzluk iki bin üçten beri yok. iki bin üçten beri bütün yollar yapıldı. Bir elin verdiğini diğer elin görmeyecek. O yüzden bence Türkiye Cumhuriyeti içinde yaşıyorsan her şey var müdür? Bunu da unutma yani.
Eyvallah müdür. <laughs> Peki.